kırk birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dikdörtgen şeklinde birim karelerden oluşan bir şekil verilmiş bize. Kaç tane kare olmayan dikdörtgen vardır diyor burada. Şimdi dikdörtgen bulmayı ve kare bulmayı konu anlatımlarımızda tek tek göstermiştik sizlere. Dikdörtgen oluşturmak için yatay olarak iki doğruya, düşey olarak da iki doğruya ihtiyacımız var. Yataylarda bir, iki, üç, dört, beş tane doğrumuz var. Bunlardan iki tane seçmem lazım arkadaşlar. Düşeylerden de bir, iki, üç, dört tane doğrumuz var. Bunlardan iki tane seçtiğim zaman aynı anda kaç tane dikdörtgen oluştuğunu bulmuş oluyoruz. Buradan da ne geliyor? Burası on yaptı. Burası da altı eşittir altmış olarak bulunacaktır bu dikdörtgen sayısı. Tabi her kare aynı zamanda bir dikdörtgen olduğu için bunun içerisinde kareler de var. Dolayısıyla ne yapacağız? Kare olmayan dikdörtgenleri bulmak için karelerin sayısını bundan çıkaracağız. Kareler ne yazık ki böyle dikdörtgende olduğu gibi kenarlardan iki tane seçerek oluşmuyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Önce birim karelerden başlıyoruz. Bakın yatay olarak bir, iki, üç tane, düşey olarak bir, iki, üç, dört tane. O zaman küçük karelerden üç çarpı dört tane var. Veya diyoruz, bakın şimdi ikiye ikiliklere geçiyorum. bir, bir tane de bu şekilde var. Yatay olarak iki tane. Düşey olarak şu şekilde bir tane var. Bu şekilde bir tane daha var. Bu şekilde bir tane daha var. Yani toplamda üç tane var. Dolayısıyla iki çarpı üç tane olmak üzere iki birimlik karelerden var. Ve konu anlatımında şunu söylemiştik. Dikkat ederseniz kareyi her büyütmenizde iki çarpanda birer azalıyor. O zaman üçe üçlük karelerde çarpanlar ne olacak? bir çarpı iki olacak. Şu arada artı olacak. Ve bir sonrakinde sıfır olacak. Yani bu hiç kare kalmadığı anlamına gelir. O halde buradan kaç tane geliyor? on iki artı altı artı ikiden yirmi tane kare varmış arkadaşlar bu şekilde. Bu durumda altmış tane dikdörtgenden yirmi tane kare olanları çıkarırsak kırk tane kare olmayan dikdörtgen sayısı bulunmuş olacaktır. Diğer sorumuzda birbirinden farklı dokuz kalem yaşları sırasıyla iki, üç ve dört olan üç çocuğa yaşları ile orantılı olarak kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Bu çocuklardan ilkine verilen kalem sayısına x diyelim. Yaşıyla orantılı olduğu için x bölü iki diyoruz. Orantılı demek doğru orantı demek arkadaşlar. Size ters diye özellikle belirtmediği sürece doğru demese bile orantılı dediği zaman siz onu doğru orantılı olarak alacaksınız. X bölü iki eşittir. İkinci çocuğun aldığı kaleme y dersek üç ile orantılı olduğu için y bölü üç. Diğerine de z diyelim, z bölü dört eşittir. Orantı sabiti k olsun. Bu durumda x eşittir iki k birinci çocuğun aldığı kalem sayısı. Y eşittir üç k ve z eşittir dört k geliyor. Bunları topladığımızda neyi vermesi lazım arkadaşlar? Toplam kalem sayısını. dokuz k eşittir dokuzdan k eşittir bir geliyor. Demek ki birinci çocuk iki tane kalem almış, ikinci çocuk üç tane kalem almış, üçüncü çocuk da dört tane kalem almış. Bu kalemler kaç farklı şekilde dağıtılabilir diyor arkadaşlar. dokuz kalemden iki tane seçiyorum ve birinci çocuğa veriyorum. Çarpı diyorum. Geri kalan yedi kalemden üç tanesini seçiyorum. İkinci çocuğa veriyorum. Çarpı geri kalan dört kalemi de zaten üçüncü çocuğa veriyoruz. Eşittir. dokuzun iki ikilisi otuz altı yapacaktır. yedinin üçlüsü otuz beş yapacak. Bu da birdir zaten. Bu çarpmanın sonucu da bin iki yüz altmış olarak bulunacaktır. kırk üçüncü soruda şatafat kelimesinin harfleriyle yazılabilecek yedi harfli tüm kelimelerin kaç tanesinde A harfleri yan yana bulunmaz? Bakın bu tarz sorularda yan yana bulunma durumunu, yani istenmeyen durumu tüm durumdan çıkarmak daha kolay. Tüm durumu bulalım öncelikle. yedi tane harf var arkadaşlar. Kendi arasında yedi faktöriyel şeklinde yer değiştirir. Fakat üç tane A var özdeş. üç faktöriyel deyip bunların kendi arasında sıralamasını geri alıyoruz. Bir de iki tane T var. Bunlar da özdeş olduğu için ikisinin yer değiştirmesini geri alıyoruz. Buradan ne geliyor? yedi faktöriyeli açtığımız zaman üçe kadar yedi, altı, beş, dört bölü iki olacak. iki ile dört sadeleşti. Yukarıda iki kaldı. iki çarpı beş on, kırk iki çarpı on dört yüz yirmi olarak bulunacaktır. Şimdi gelelim istenmeyen duruma. Nedir istenmeyen durum? A harflerinin yan yana bulunması. A harflerini yan yana getiriyoruz ve bunları bağlıyoruz. Geri kalan harfleri de şöyle yazalım arkadaşlar. Şimdi bunları artık bir bütün olarak düşünüyoruz. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş. beş faktöriyel şeklinde bunlar yer değiştirirler. Fakat dışarıdaki şu iki T özdeş olduğu için onların kendi arasında sıralamasını geri alıyoruz. iki faktöriyele bölüyoruz. Burada A'ların kendi arasında yer değiştirmesi önemsiz arkadaşlar. Özdeş oldukları için. O yüzden üç faktöriyelde çarpmıyorsunuz veya bölmüyorsunuz. Buna dikkat edin. yüz yirmi bölü ikiden altmış gelecek. Bu nedir? A'ların yan yana olması. Bana A'ların yan yana bulunmamasını istiyor. O zaman tüm durumdan dört yüz yirmiden altmış çıkarırsak üç yüz altmış olarak cevabımız bulunacaktır. kırk dördüncü soruda A küçük B küçük C olacak şekilde kaç farklı A B C şeklinde üç basamaklı tek doğal sayı yazılabilir diyor. Şimdi tek olacaksa arkadaşlar son basamak, yani birler basamağı ne olmalı? Tek olmalı. C eşittir bir olabilir. C eşittir üç olabilir. beş olabilir. yedi olabilir ve dokuz olabilir. Bir kere C bunların arasında en büyük olacak. C'ye bir verirsem B sıfır olmak zorunda. B sıfır olursa A'ya rakam kalmıyor arkadaşlar. O zaman C'nin bir olma ihtimali söz konusu değil. C üç olursa A ve B ne olabilir? Bir kere üçten küçük ne kalıyor geriye? bir ve iki kalıyor arkadaşlar. sıfırı burada kullanamayız B ve A için. Çünkü B sıfır olsa A'ya rakam kalmıyor. A sıfır olsa A B C üç basamaklı sayı olmaz. O yüzden sıfırla hiç işimiz yok bu soruda. bir ve iki kullanılarak sadece tek bir sayı yazılabilir. B'ye iki verirsin, A'ya bir verirsin. O yüzden arkadaşlar C eşittir üç için bir durum söz konusu. C eşittir beşe gelelim. C beş olursa beşten küçük rakamlara bakalım. bir, iki, üç, dört olmak üzere toplam dört tane var. Şimdi ben bunlardan iki tane seçeceğim A ve B için. iki tane seçtiğim zaman dördün ikilisi. Mesela atıyorum üç ile biri seçtim arkadaşlar. Bu üç ve biri kaç farklı şekilde sıralayabilirim? Tek bir şekilde. Mecbur üçü B'ye vereceğim. A'ya da biri vereceğim. O yüzden dördün ikilisi deyip bırakıyoruz. Sıralama yapmamıza gerek yok burada. C eşittir yedi olursa bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane rakam kullanabiliriz B ve A için.
O zaman altı taneden iki tane seçiyorum ve yine tek bir şekilde sıralayabilirim. Bu şekilde bırakıyoruz. C eşittir dokuz için de yedi, sekize kadar rakam kullanabiliriz. Yani sekiz taneden iki tane seçiyorum A ve B için. Fakat tek bir şekilde sıralayabilirim. O yüzden bu şekilde kalıyor. Şimdi bir tane buradan geldi. Buradan ne geliyor? altı. Buradan on beş. Buradan da yirmi sekiz geliyor arkadaşlar. Topladığımız zaman ne yapıyor? yirmi bir, kırk dokuz, elli olarak cevabımız bulunacaktır. kırk beşinci soru binom sorusu. Bu ifadenin açılımında sabit terim baştan kaçıncı terimdir diyor. Sabit terim x'li olmayan terimdir arkadaşlar. Önce n dediğimiz yirmidir. R'yi bilmiyoruz. Onu da zaten sabit terime göre bulacağız. Şu ifadeyi üslü olarak yazalım. X üzeri bir bölü üçtür değil mi? Kuvveti bir. Kökün derecesine bölerek kuvveti çıkarıyorsunuz dışarı. Üstünde ne olacak? yirmi eksi r çarpı. Bu nedir arkadaşlar? X üzeri bir bölü ikidir. Paydada olduğu için payı aldığımda ne olur? X üzeri eksi bir bölü iki olur. Üstünde ne olacak? R. Şimdi sabit terim dediği için arkadaşlar sadece x'leri baz alıyorum burada ilk aşamada. X üzeri yirmi eksi r bölü üçtür değil mi? Kuvvetin kuvveti olunca çarpıyoruz. Çarpı x üzeri eksi r bölü ikidir bu da. Tabanlar aynı. O zaman ne yapacağım? Kuvvetleri toplayacağım. yirmi eksi r bölü üç artı eksi r bölü iki. Burayı üç ile burayı da iki ile genişletirsek kırk eksi iki r eksi üç r bölü altı olacak. Bakın bu nedir? X'in kuvveti arkadaşlar. Sabit terim olması için x'in kuvveti ne olmalı? sıfır olmalı. altıyı karşıya attığınız sıfır. kırk eksi beş r eşittir sıfırdan r eşittir sekiz geldi. R sekiz ise o zaman baştan dokuzuncu terim sabit terimdir. Çünkü neden arkadaşlar? Terimlere kaçtan başlıyoruz biz? R'yi kaçtan başlatıyoruz? Sıfırdan. Yani yirminin sıfırlısı ilk terimdir. İkinci terim yirminin birlisi olacak. Bakın kaçıncı terimdeysen hep onun bir eksiği geliyor. Dokuzuncu terimde R sekiz olacağına göre sabit terim dokuzuncu terimdir. kırk altıncı soruda dört doktor ve beş hemşire yan yana sıralanacaktır. Doktorlardan sadece üçünün yan yana olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar üç doktor yan yana olacak sadece. dördüncü doktor dışarıda kalacak. O zaman bu üç doktoru bağlayacağız değil mi? Bu sıralamada eğer şu doktor da bunlarla yan yana gelirse dört doktor yan yana gelmiş olur. Ama benden ne istiyor? Sadece üçünün yan yana gelmesini istiyor. O zaman bu soruyu şu mantıkla düşüneceksiniz. Bunu tek bir kişi gibi düşünün. Bu iki kişi hiç yan yana gelmeyecek. Bu durumda önce ne yapacaksınız? Hemşireleri sıralayacaksınız. Hemşireleri şöyle yan yana kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? beş olduğu için beş faktöriyel şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi bu üç doktor tek bir kişi gibi düşünün. Bu doktorla hiç yan yana gelmeyecek. O zaman kaç farklı şekilde yerleştirebilirim? Bakın bunları saydığınız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı şekilde yerleştirebiliriz. O zaman altı çarpı diyoruz. Şimdi bu üç doktoru atıyorum şuraya yerleştirdik. Bunlar birbirinden hiç ayrılmayacaklar. üçü yan yana olması istendiği için. Dördüncü doktor bunların arasına giremez arkadaşlar. Çünkü dördü yan yana gelmiş olur. O zaman dördüncü doktora kaç yer kaldı? bir, iki, üç, dört, beş yer kaldı. Dördüncü doktor da beş farklı yere gelebilir. Şimdi sadece üç doktor yan yana gelecek şekilde dağıtımımızı yaptık. Fakat öncesinde biz ne yapmıştık? dört doktordan üç doktor seçtik değil mi? Çarpı dördün üçlüsü diyoruz. Bir de bu üç doktor kendi arasında yer değiştirebilir. Çarpı üç faktöriyel diyoruz. Bu bizden istenen durum arkadaşlar. Olasılık hesabı yapacağız. O zaman tüm duruma da ihtiyacım var. Tüm durum nedir? Hiçbir şart yok. dokuz kişi var. dokuz kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanır? dokuz faktöriyel. Bakın burada altı var. altı çarpı beş faktöriyel nedir? altı faktöriyeldir. dokuz faktöriyeli altı faktöriyele kadar açıyorum arkadaşlar. Şu gitti. Burası beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel yani beş faktöriyel yaptı. Onu da açalım. beş, dört, üç, iki yaptı. iki ile dört alttaki sekizi götürdü. üç ile de bu sadeleşti. üç kaldı. Yani beş bölü yirmi bir olarak olasılığımız bulunacaktır. kırk yedinci soruda birden on üçe kadar numaralandırılmış on üç bilyeden iki tanesi rastgele çekiliyor. Çekilen iki bilyenin üzerinde yazan sayıların toplamı çift ise her iki sayının da çift olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar iki sayının toplamı çift ise ya ikisi de tektir. Çünkü tek artı tek çifttir. Ya da ikisi de çifttir. O zaman ben burada önce iki tane tek çektiğimi sonra da iki tane çift çektiğimi düşünmem gerekir. Tekleri bir yazalım. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üçtür. birden on üçe kadar. Çiftler de iki, dört, altı, sekiz, on ve on ikidir. Şimdi tüm durumu hesaplayalım bakın. Burada bir koşullu olasılık var. İki bilye çekiyoruz. Çekilen bilyelerin üzerinde yazan sayıların toplamının çift olduğunu biliyoruz. O zaman örnek uzayımız üzerinde yazan sayıların toplamının çift olmasıdır. Bu durumda iki tane tek çekiyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi tane tek var. iki tanesini çektik veya iki tane çift çekebilirim ki altı tane çift var. İki tanesini çekiyoruz. Bu örnek uzayımız. Koşullu örnek uzay. İstenen durum ne? Yani S A eşittir. Her iki sayının da çift olma olasılığı. O zaman iki tane çift çekmem isteniyor benden. altının ikilisi. Son durumda ne yapacağız? Bunları oranlayacağız. altı çarpı beş bölü iki on beş yapacak. on beş bölü burası yirmi bir yapıyor artı on beş. Yani on beş bölü otuz altı üç ile sadeleştirirsek beş bölü on iki olarak olasılığımız bulunacaktır. kırk sekizinci soruda bir fabrikadaki mal üretiminin yüzde altmışını A atölyesi, yüzde kırkını B atölyesi yapıyor. A'da üretilenlerin yüzde on altısı, B'de üretilenlerin yüzde on beşi arızalıdır. Şimdi yüzde on altı ve yüzde on beş alacağız arkadaşlar. Kasıntılı sayılarla uğraşmamak için ben bunlara altmış ve kırk demek yerine altı yüz ve dört yüz diyorum. A'da altı yüz tane ürün üretilsin, B'de de dört yüz tane üretilsin. Yani buna istediğiniz sayıları verebilirsiniz. Onun katı olacak şekilde. Şimdi A'da üretilenlerin yüzde on altısı arızalıysa bakın bunun yüzde on altısını aldığınız zaman on altı bölü yüz ile çarpıyorsunuz. Ne yapıyor? doksan altı tane arızalı var arkadaşlar. B'de ise yüzde on beş. Bunu on beş bölü yüz ile çarptığınız zaman dört çarpı on beşten ne gelecek? altmış tane arızalı ürün var B atölyesinde. Şimdi rastgele bir ürün seçiliyor ve arızalı çıkıyor. Bakın yine koşullu olasılık. Bir ürün seçiyoruz ve arızalı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu durumda örnek uzay arızalı ürünlerin toplamı olacaktır. Yani yüz elli altı. İstenen ne? Bu ürünün A atölyesinde üretilmiş olması. Yani doksan altıdan bir olması isteniyor. Bunları on iki ile sadeleştirirsek arkadaşlar sekiz bölü on üç olarak cevabımız bulunacaktır. kırk dokuzuncu soruda bir kenarı dört santim olan eşkenar üçgen şeklindeki hedef tahtasına atılan bir okun hedefin herhangi bir köşesine iki santimden daha yakın bir noktaya isabet etme olasılığı kaçtır? Bir eşkenar üçgen şeklinde hedef tahtamız var ve bunun bir kenarı dört santim. Bana diyor ki herhangi bir köşesine iki santimden daha yakın isabet etme olasılığı nedir? Mesela şurası tam orta nokta olsun. Yani ikiye iki ayırsın. Bunun biraz aşağısına isabet etse B köşesine iki santimden daha yakın bir yere isabet etmiş olur, değil mi? Veya biraz yukarıya isabet etse A köşesine iki santimden daha yakın bir yere isabet etmiş oluyor. Fakat bu hedef tahtasının içine de isabet edebilir. Yani alan söz konusu burada. Hedef tahtasının içindeki herhangi bir noktayı seçtiğim zaman bunun hangi köşeye iki santimden daha yakın olduğunu nasıl anlarım? Bakın burası iki santimse buna eşit olacak şekilde bir doğru çizimde iki santim olacak şekilde bir yay oluşuyor arkadaşlar. Yani şurası A köşesine iki santimden daha yakın olan noktaların kümesi. Dolayısıyla bir çemberin bir bölümü oluşuyor. Aynı şekilde bakın iki santimden daha yakın olacak şekilde bir yay çizdiğimde bu da B köşesine iki santimden yakın olan noktaların kümesi. Şurası da C köşesine yakın olan noktaların kümesi. Demek ki arkadaşlar şu aradaki boşluğa isabet etmemesi gerekiyor. İstenen durum şu bölgelerin herhangi birine isabet etmesi. Bunların alanlarını hesaplayalım. Bir kere eşkenar üçgen olduğu için bir açısı altmış derecedir. Dolayısıyla bu daire dilimi nedir? üç yüz altmışta altmışıdır. Yani altmış bölü üç yüz altmış. O zaman alanını yazalım. Pi r kare. R'si nedir? Yarıçap ikidir. Merkez artık B olarak kabul ediyorsunuz. ikinin karesi dört. Bölü ya da şuraya yazayım, bölü demeyelim. altmış bölü üç yüz altmış. Yani biz sadece üç yüz altmışın altmış dilimini buluyoruz burada. Tabi bu daireden kaç tane var? bir, iki, üç tane var. O zaman çarpı üç diyoruz. Buradan şu altı kaldı. Bununla da bu sadeleşti. iki, dört ile de iki sadeleşti. iki oldu. Yani iki pi olarak bulunacaktır bu üç daire diliminin alanı. Bu nedir arkadaşlar? İstenen durum. Tüm durum nedir? Eşkenar üçgenin alanıdır. Şuradan bir dik indirirsiniz. ikiye iki bölüyor. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı iki kök üçtür. Yükseklik iki kök üç. Taban tamamı dört bölü iki eşittir dört kök üç oldu. İstenen bölü tüm durum. iki ile dört sadeleşti. Pi bölü iki kök üç olarak cevabımız bulunacaktır. Ve geldik bu serimizin son sorusuna. ellinci sorudayız. Bir üçgenin rastgele seçilen bir iç açısının geniş açı olma olasılığı yüzde kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bunu bir yazalım. Bakın iki tane açı seçiyorum arkadaşlar. Alfa ve teta olsun. Beta da bir açıya sahip olacağı için, yani bunun üçgen olması için sıfır nokta birlik bile olsa bir açıya sahip olması lazım. Dolayısıyla alfa artı teta ne olacaktır? yüz seksenden küçük olacaktır, değil mi? İkincisi bizden ne isteniyor?
Geniş açı olması isteniyor bir açının. Beta'yı baz alalım yine. Beta'nın doksan dereceden büyük olmasını istiyorum ben. Beta'nın doksan dereceden büyük olması demek alfa artı teta'nın doksan dereceden küçük olması demektir. Şimdi bunları koordinat düzlemine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü alana ihtiyacımız var. Neden alana ihtiyacımız var? Çünkü alfa, teta, beta açıları hakkında bana tam sayılı açılardır, doğal sayılı açılardır diye bir küme belirtmemiş. Reel olarak düşünüyoruz. Yani burada sonsuz tane alfa açısı üretebiliriz sıfır ile yüz seksen derece arasında. O yüzden alan üzerinden gideceğiz. Bakın alfa artı teta doksan derece. Bunu eşitlik gibi düşünün. Şöyle x ve y eksenini doksan derecede kesen doğru denklemidir bu. Diğeri de alfa artı teta yüz seksen. Bunu da eşitlik olarak düşünürseniz şöyle yüz sekseni yüz seksende kesecek. Şimdi iki eşitsizliği de kontrol ederseniz yüz seksenden küçük yani şu doğrunun alt bölgesi, doksandan küçük yani şu doğrunun alt bölgesi. Bunların kesişimi neresi olacak? Şurası olacak arkadaşlar. Bakın hatırlarsanız bir önceki videomuzda da buna benzer bir soru çözmüştük. Orada da şu arada bir üçgensel alan oluşmuştu. Burada da bu bölge oluştu. Burada bakın iç içe iki tane dik üçgen var. Bir şu küçük dik üçgen, bir de büyük dik üçgen. Benzerlik yapabiliriz arkadaşlar. doksana yüz seksen yani bire iki benzerlik oranı var. O zaman alanlar arasında bu benzerlik oranının karesi kadar benzerlik olacak. Üçgende benzerlik konusundan bunu biliyor olmanız lazım. Dolayısıyla buranın alanına A dersem artık bu bir bölü dört olacak arkadaşlar. A'ya dört A olacaktır. Hangisi dört A olacak? Büyük dik üçgen. O zaman büyük dik üçgenin şu parçası A ise tamamı da dört A ise şu boşluğa üç A kaldı. Bu durumda istenen durum A, tüm durum şu büyük dik üçgendir dört A eşittir bir bölü dört yaptı arkadaşlar. bir bölü dört demek yüzde yirmi beş demektir. Cevabımız A şıkkı olarak bulunacaktır. Evet, böylelikle permütasyon, kombinasyon, binom ve olasılık serisiyle ilgili elli soruluk Math Plus soru serimizi bitirmiş oluyoruz. Bunları önemseyerek çözerseniz size büyük mesafe kat ettirecektir. Başka soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.